X eksi sonsuza götürdüğümüzde eksi sonsuz bölü eksi sonsuz durum oluyor. Türev aldığımızda bu sefer karşımıza kosinüs çıkıyor. Bunu da eksi sonsuza götürdüğümüzde kosinüsün mantıklı bir sonucunu bulmamız mümkün değil. Dolayısıyla burada L'Hopital'de tıkanıyoruz. Biliyoruz ki sinüs x bir ile eksi bir arasında. Her tarafa x ekleyelim. Buradaki amacım şu ifadeyi elde etmek. Her tarafı x'e bölelim. Yalnız x eksi sonsuza doğru gittiği için negatif bir değer olacağından eşitsizlik yön değiştirecek. Elde ederiz. Bunları ters çevirmem gerek. Ondan önce şunu düşünelim. X eksi sonsuza gidiyor. Dolayısıyla pay kısmı eksi, yani x eksi eksi bir yine eksi. Burası da eksi. Eksi bölü eksi burası ne olacak? Artı olacak. Yine benzer şekilde eksi sonsuza gittiği için pay kısmı da eksi, payda da eksi ve burası da artı. İki artı değer arasında olan x artı sin x bölü x de artı. O halde bunları ters çevirdiğimde eşitsizlik yön değiştirecektir. Yani burada pay ve payda x parantezini alırsam elde ederim. Bu x'ler sadeleşir. Ortası aynı. Aynı işlemi sağ tarafta da yapıyorum. X'i x'e böldüm bir, biri x'e böldüm bir bölü x. Bunlar sadeleşti. Şimdi x'i eksi sonsuza götürdüğümde bakın şu bir bölü eksi sonsuzdan burası sıfıra, yine şu bir bölü x, bir bölü eksi sonsuzdan sıfıra gidiyor. Yani şurada da bir kalıyor, burada da bir kalıyor. Yani benim limitini aldığım değer birden büyük eşit ve birden küçük eşit oluyor. Dolayısıyla bu ne demek? İstenilen limit değerinin bir olması demek.